Bismillah velhamdülillah ve sallallahu ve selleme ala Rasulihi Muhammed Taha'l Emin. Kadir Gecesi. Bu mübarek, azim, büyük, yüce olan gecenin şanının nedenli büyük olduğunu ismine indirilen El-Kadir suresi göstermektedir. Allahu Subhanahu ve Teala Kadir suresinde şöyle buyuruyor. Estaizu billah. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnna enzelnahu fi leyletil kadr. Ve mâ edrake mâ leyletul kadr. Leyletul kadri hayrun min elfi şehr. Tenezzelul melâiketu ve'r-ruhu fîhâ biizni rabbihim min kulli emr. Selamun hiye hattâ matla'il fecr. Ayetlerin manası: Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Şüphesiz biz onu, Kur'an'ı Kadir Gecesi'nde indirdik. Kadir Gecesi'nin ne olduğunu sana bildiren nedir? Kadir Gecesi bin aydan daha hayırlıdır. Melekler ve ruh, Cebrail aleyhisselam, onda Rablerinin izniyle her hayırlı iş için inerler. O gece fecrin doğuşuna kadar bir esenliktir. Bu mübarek gecede Kur'an-ı Kerim nazil olmuştur. Cebrail aleyhisselam Kur'an-ı Kerim'i bir defada Levh-i Mahfuz'dan alıp birinci gökte olan Beytül İzze, yani İzzet Evi adlı yere indirdi. Aynı şekilde Ramazan ayının altısında Tevrat indirilmiştir. İncil ise on üçünde indirilmiştir. Kur'an-ı Kerim de Ramazan ayı içerisinde Kadir Gecesi'nde indirilmiştir. Lakin Kadir Gecesi hangi gündür? Bu bizlere bildirilmemiştir. Kadir Gecesi'nin bizlerden gizlenmesinin bazı hikmetleri vardır. Bunlardan bazıları kişinin daha fazla ibadet etmesi, bu geceyi takip ederek onu idrak etmek için daha fazla ibadet etmesi olarak sıralanabilir.
Bu gecede Beytül İzze yani İzzet evinden Cebrail aleyhisselam ayet ve sureleri kısım kısım sebeplere ve hadiselere göre indirmeye başladı. Cebrail aleyhisselamın Peygamber Efendimizin üzerine Kur'an'dan ilk ayetleri indirdiği zaman Kadir Gecesi'nin sabahıydı. İlk olarak El-Alak suresinden ilk beş ayeti indirmiştir. Kadir Gecesi, yani içerisinde Kadir Gecesi olmayan bin aydan daha fazla hayrı vardır. Bir kimse uyanıkken Kadir Gecesi'nin alametlerini görürse, Kadir Gecesi'ni görmüştür. Kadir Gecesi'nin alametlerinden bazıları ise, yani güneş, ay veya elektrik ışığına benzemeyen bir nuru görmek, gece vakti dünyayı aydınlık ve çok güzel bir hal üzere görmek, ağaçların secde ettiğinin görülmesi ya da meleklerin tesbih seslerinin işitilmesi veya meleklerin yaratılışları üzere iki, üç, dört veya daha fazla kanatlı olarak görülmesi olarak sıralanabilir. Tabii ki Kadir Gecesi'ni rüyada görmek hayırlıdır. Ancak Kadir Gecesi'ni uyanıkken görmekte daha çok hayır ve bereketler vardır. Eğer bir kişi Kadir Gecesi'ni görmezse dahi ibadetlere devam etmelidir. Düşünün ki her gece yapılan ibadetlerden mutlaka birisi Kadir Gecesi'ne denk gelecektir ki bu durumda nice hayır, hasenat ve bereketler vardır. Genelde Kadir Gecesi yirmi üçünde, yirmi dördünde, yirmi yedisinde ve yirmi dokuzunda denk gelmektedir. Lakin Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadis-i şerifinde şöyle buyurmuştur. Manasında Kadir Gecesi'ni en çok Ramazan ayının son on gününde bekleyiniz. Çünkü Kadir Gecesi genelde son on günde hasıl olur. Buna rağmen Ramazan ayının son on gününden başka günlere de denk gelebilir. Dolayısıyla Kadir Gecesi'nin Ramazan ayının birinci, ikinci veya herhangi bir gecesine de denk gelebilmesi muhtemeldir.
Kadir Gecesini nasıl ihya etmemiz gerekir? Kadir Gecesini Allah rızası için namaz kılmakla geçirenin günahları affedilir. Kadir Gecesi'nde kıyam ise çokça namaz kılmakla olur. Şahıs namazı az da kılsa çok da kılsa sevaplar kendisinde hasıl olur. Ancak namaz esnasında Kur'an-ı Kerim'den okunan surelerin uzatılması daha da hayırlıdır. Allahu Teala Kadir Gecesini uyanıkken gören kişi veya kişilerin duasını kabul eder. Bazı insanlar Kadir Gecesi'nin hayır ve bereketlerine nail olma ümidiyle ibadetlerle geçirerek görmüş, çeşitli dualarda bulunmuş ve dualarının makbul olduğuna şahit olmuşlardır. Allahu Teala güneşin batımından fecre kadar o yıl hasıl olacak şeylerden rızık ve kimin ne zaman öleceği gibi hususları meleklere bildirir.